Herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünden yatırım yapıp geleceğe bakacağız. Bir temettü yatırım yapacağız. Neler oluyor? Ona bakacağız. Elimizde 1 milyon lira para var ve bunu neye yatıracağız diye düşünürken 3 tane hisse seçiyoruz. Ve bu üçü de güzel temettü veren firmalar oluyor. Bunlara bugünden yatırıp 5 yıl içinde neler olacak onlara bakacağız. Bir öngörü sadece. Tabii ki yatırım tavsiyesi vermiyorum ama neler olabilecek, neler olabilir onları beraber inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi 3 tane hisse belirledim. Ford Otosan, Enerjisa ve İşmen. Bu 3 hisseye de 1 milyon liramızı eşit bir oranda dağıtıyoruz. 333.333 lira şeklinde. Bugünkü hesaplamalarla, yani benim videoyu çektiğim zamanki hesaplamalarla Ford'dan 363 adet alıyoruz. Enerjisa'dan 6441 adet alıyoruz. İşmen'den de 8287 adet lot alıyoruz. 3 hisseye paylaştırdığımızda. Bunların 2023 temettü verimlerine bakacak olursak da Ford Otosan %5.42 temettü verimine sahip. Enerjisa %6.35 temettü verimine sahip. İşmen de %4 temettü verimine sahip. Temettü verimlerini 5 yıl boyunca sabit tutacağım. Şu an bilgileri vermek istiyorum size. Artabilir, düşebilir. Ortalama olarak yani şu anki verdiklerini 5 yıl boyunca devam ettirecekler gibi değerlendiriyorum. Öyle bakacağız duruma. Ve tabii ki burada şimdi enflasyon tahminlerini de yapmamız lazım. 2024 yılı için %45 bir enflasyon öngördüm. 2025'te 35, 2026'da 30, 2027'de yeniden 30, 2028'de %25. Bu biraz artabilir, biraz düşebilir. Ortalama olarak aldım. Lütfen kafanızı karıştırmayın. Ben size durumu izah etmek için anlatıyorum. 5 ama 3 aşağı 5 yukarı böyle olacaktır. Şirket büyüme tahminlerinde enflasyonun %15 üzerinde 15 puan da arttırarak yaptım. Şirketler enflasyonu her zaman geçmek zorundadır. Hele bu şirketler, güçlü şirketler. Enflasyon eğer 2024'te %45 ise şirketin büyümesi %60 olarak değerlendirdim. 2025'te işte %35 ise 15 puan daha koydum, %50. 2026'da %45, 2027'de yeniden %45, 2028'de de %40 şirketlerin büyüme tahminlerini yaptım. Bunlar benim tahminlerimdir. Lütfen kafanızı karıştırmayın. Ben böyle tahmin ederek ortalama, yani detaylı tabii ki incelemek lazım ama ben tahmin olarak bir fiyat çıkartacağım şimdi. Böyle olunca 2023 fiyatlarını baz alırsak Ford Otosan şu an 917 lira, Enerjisa 51.75 lira, İşmen'de 40.22 lira. Hedef Fiyatlara bakacak olursak, yani tahmini hedeflerimize bakarsak 2024'te %60 büyüme ile şirket 917 liradan 1467 liraya görebilir. 2025'te 2200 lira, 2026'da 3190 lira, 2020'de 4625 lira, 2028'de de 6475 lira. Bu kadar yükseleceğini tahmin etmiyorum çünkü bir bedelsiz verecektir diye tahmin ediyorum. Ama şu anki fiyatlarımızda o da aynı şeye denk gelecektir. O yüzden ben hiç bölünmeden devam ettim bu şekilde. Enerjisa için de 2024'te tekrardan %60 bir büyüme öngörüyoruz. 51 lira 75 kuruştan 83 liraya çıkıyor 2024'te, 2025'te 124 lira, 2026'da 180 lira, 261 ve 365 olarak gidiyor. Hepsini tek tek söylemiyorum zaten. Burada görüyorsunuz büyüme tahminlerini, hedef tahminlerini daha doğrusu. Temettü tahminlerine gelecek olursak da dediğim gibi temettü tahminini sabit tuttum. 5 yıl boyunca sanki bugünkü bu seneki verdiği temettü verimini veriyormuş gibi değerlendirdim. Yani Ford Otosan 2024'te de 5.42 verecek, %5.42. 2028'de de %5.42 verecek. Ne olacak ona bakacağız yani. Bu artabilir, düşebilir ama ortalaması böyle bir şey olacaktır. Temettü nasıl hesaplanıyor? Bir de onu anlatayım hemen. Temettüde temettü verimiyle hedef, yani fiyatı çarptığımızda, o anki fiyatı çarptığımızda tahmini temettüyü buluruz. Yani temettü verimi 5.42, %5.42 ile 2024'teki hedef fiyat neymiş? 1467'ymiş. Onu çarptığımızda çıkan sonuç 79 lira 51 kuruş. Yani 2024'te bize 79 lira 51 kuruş temettü verebilir. Bu hesaplamalarla enflasyon verileri, şirketin büyümesi ve temettü verimi aynı kalırsa bu şekilde oluyormuş. 2025'te 119 lira 24 kuruş, 2026'da 172 lira 89 kuruş. Dediğim gibi bunu 5.42 çarpı 3190 yaparsak 2026 yılındaki hedef fiyatıyla 172 lira 89 kuruş yapıyor. Bu şekilde baktığımızda da 2028 yılında 350 lira temettü verme ihtimali var. Enerjisa için de aynı şekilde 6.35, %6.35 temettü verimi varmış. Hedef fiyatlarıyla tahmini hedef fiyatlarımıza çarptığımızda da aşağıdaki gibi temettüleri görebileceksiniz. İşmen için de aynı şekilde %4 bir temettü verimi varmış. Tahmin hedef fiyatlarıyla çarptığımızda buradaki de tahmini temettüleri göreceksiniz. Alınan lot sayılarını tekrardan söylemek gerekirse Froto'dan 363 lot almıştık. Enerjisa'dan 6441 lot almıştık ve hiç ekleme yapmadık. 1 milyonu eşit olarak paylaştırdık. İşmen'den de 8287 lot aldık. Ne olmuş peki şimdi? Yani 2024 yılının sonunda biz ne kadar temettü almışız? Froto'dan 363 lotumuz vardı. 79 lira 51 kuruş temettü alıyormuşuz tahmin olarak. Çarptığımızda 28.862 lira yapıyor. Enerjisa için 33.944, İşmen için de 21.214 Türk lirası yapıyor. Toplama baktığımızda da 84.000 liralık bir temettü elde etmiş oluyoruz 2024 yılının sonunda. Verim olarak baktığımızda da ortalaması 1 milyonun yatırdığımız için, 1 milyon yatırdığımız için ona göre verimli hesaplayacağız. 1 milyon yatırdığımıza göre %8.4'te temettü verimimiz var. 2025 yılı içinde 125 bin lira temettü alıyoruz ve temettü verimimiz artıyor bakın. Yani temettü işte küçük veriyor, %3 veriyor, %2 veriyor gibi konuşanlara kulak asmayın derim. Yani bu zamanla olacak bir şeydir. Siz sürekli yatırdığınızda, ki burada alım da yapmıyorsunuz ekstradan. Yani yatırılan temettüyü öbür yıla da aktarmıyorsunuz. Siz bu temettüleri harcıyorsunuz bir de aynı zamanda. Yani yatırsanız bambaşka şeyler olur. 84 bin lira 2024 yılında 2025 yılı için tekrardan bu 3 hisseye yatırsanız eşit bir şekilde, yani 125 bin değil belki 150 bin, 160 bin alacaksınız. Öyle de bir durum var. Temettü veriminiz de artmış olacak. Ama hiçbir şey yapmadan sadece ev almış gibi hisseyi alıyoruz ve bırakıyoruz. İkinci yılın sonunda, yani 2025 yılının sonunda da %12,5 bir temettü veriminiz var. Bu 2026'da %18'e çıkıyor. 182 bin lira temettü alıyorsunuz. 2027'de %26'ya çıkıyor. 2028'de %37'ye çıkıyor. Bu 2029-2030'da zaten %50-160'a varacak. Siz hiçbir şey yapmadan. Yani böyle bir şeye baktığınızda 8 yılda, 7 yılda aslında zaten yatırdığınızı karşılıyorsunuz ve sonra da düzenli olarak temettü sağlıyorsunuz ki yatırdığınız da böyle kalmıyor. 1 milyon liranız da 1 milyon lira olarak kalmıyor. Ona da bakacağız şimdi. Şu an biz ne yapmıştık? 333.333 lira hepsini paylaştırdık. Alınan lotlarda Ford'dan 363 lot, Enerjisa'dan 6441 lot, İşmen'den de 8287 lot. Bakalım 2028 fiyat tahminlerine. Bu şekilde devam ederse Ford Otosan 6475 liraymış. Çarpalım şimdi 363 lirayla. Ne kadar yapıyormuş bizim şu an portföy değerimiz? 2 milyon 350 bin lira yapıyor. Zaten 5 yılda yatırdığın parayı ikiye katlamışsın. Tek bir hisseden. Diğerine bakalım. Enerjisa 6441 adet lotumuz varmış. Hiçbir şey ekleme yapmadık. 2028 için gördüğümüz fiyatta 365 liraydı. Çarpalım. 2350 lira yapıyor da. Yani İşmen için de aynı şekilde 281 lira hedef tahmin var. Tahmin hedef fiyatımız 281 lira 2028 yılı için. 8287 lotumuz var. 2328 lira da o yapıyor. 2 milyon 328 bin lira da o yapıyor. Topladığımızda hepsinde 7 milyon yapıyor. 5 yıl içinde 1'e 7. Müthiş bir kazanç ve sürekli bir de temettü geliri var. Yani burada aslında hisseleri de anlatmıyorum size. Bu şekilde olacak da demiyorum. Sadece sistemi anlatıyorum. Temettü veren, sağlam, güvenilir şirketlerden bir portföy oluşturduğunuzda düzenli alım yapsanız bile, düzenli alım yapsanız belki bu kadar kısa sürede olmaz ama inanın bana 10 yıl, 15 yıl içinde SGK gibi saçma sapan bir emeklilik sisteminden kurtulabilirsiniz. Çok kolay. Sadece birazcık tasarruf, biraz birikim ve güzel şirketlere ortak olmak. Ufak ufak, minik minik alımlar yapmak.
Yani çok kolay bir şekilde bunu yapabilirsiniz. Sadece işte istikrar lazım. Birazcık da psikolojinize yenilmemeniz lazım. Düşüşlerde vesaire durumlarda. Şu an görüyorsunuz zaten bugün baktığımızda savaştan dolayı borsamız biraz sallantıda, iniyor çıkıyor, bazen düşüyor. Bunları yenilmememiz lazım işte. Hemen satmamamız lazım. Uzun vade düşünmemiz lazım. Ne durumlar yaşandı, neler yaşandı bu ülkede, dünyada. Borsa her zaman bir şekilde yolunu buldu. Tekrardan bulacaktır. Bu verimler, büyüme tahminleri, enflasyon tahminleri dediğim gibi düşebilir, yükselebilir. Ama bir ortalama olarak aldım ben bunu. Şirketlerin enflasyonu yeneceğini düşündüğüm için bu şirketler güzel şirketler, önemli şirketler. Bu şekilde bir çalışma yaptım. Umarım size faydalı olmuştur. Mantığını anlamanızı istiyorum sadece. Temettü verimine bu şekilde bakın. İlk yıldan bir şey olmaz ama 5. yılda gördüğünüz gibi %37 bir verimle çalışıyorsunuz. Neredeyse yarıya gelmiş durumda. Ki hisselerinizin değeri de aynı kalmıyor. O da ayrı bir durum. Buna bu şekilde bakarsanız gerçekten sizi de motive edecektir, mutlu edecektir ve buna inanacağınızı düşünüyorum. Bol kazançlar dilerim. Başka bir videoda görüşmek üzere.